VoSahne konserine hazır mıyız? O zaman başlıyoruz.
Hafta sonu geldi. Güzel oldu yani bizim için. İlk kez geliyoruz ama beğendik bayağı.
Çok hoşuma gidiyor. Duyduk geldik. Çok güzel. Eğlenmek güzel.
Çok güzel bir aktivite oldu bizim için. Hep beraber geldik arkadaşlarla. Çok keyif alıyoruz.
Konserler kesinlikle çok eğlenceli ve bizim gerçekten ihtiyacımız olan, halkımızın ihtiyacı olan bir etkinlik aslında.
Dediler dünya üstüne aldatıldık, aldatıldık.
Yapılan etkinliklerden memnunuz.
Tokatlıyım ve bu ortamda bulunduğuma çok memnunum.
Bu yollarda kimimiz yerle yeksan.
Çok teşekkür ederim belediyeme. Böyle bir etkinlik yaptığı için, eğlenebildiğimiz için. Mutluyuz.
Kolu kanadı kırık kuşlar gibi.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.